Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir setinden yeni kamera arkası gönderiler, yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, Uzak Şehir'in sezon finali bildiğiniz üzere havaalanında bitmişti ve şimdi ise havaalanı çekimlerinden ilk görüntüler geldi. Alya ve Cihan'ın havaalanından konağa dönüş sahnesi çekiliyor. Üzerlerindeki kıyafet geçen sezon son bölümde olan kıyafetler. Tabii ki bu tarz görüntüler dizimizin kaldığı yerden devam edeceğini gösteriyor. Dizimiz kaldığı yerden devam edecek fakat bazı flashback sahneleri de çekiliyor. Oyuncularımızın flashback sahnelerinden gelen kamera arkası paylaşımları da büyük ses getirdi. Herkes bu görüntüleri heyecanla izledi.